Kıymetli dostlar, Allah'ın rahmeti, mağfiret hepimizin üzerine olsun. Muhammed Raşit Yılmaz. Paylaşmak istediğim konu samimiyet konusu. Videolarım birçoğunda yer alıyor. Mesela Kur'an'ı samimi olarak okuyup üzerinde düşünürsek diye söylediğim, o zaman gerçeği apaçık göreceğiz dediğim noktada samimiyetin esas biraz içeriğini açmak istiyorum. Çünkü gerçekten her insan biz samimi olduğumuzu en başta düşünüyoruz. Kendimizin samimiyetine inanıyoruz. Samimiyet dediğimiz nokta şöyle olmazsa asla samimiyet değildir. Samimiyet kendini, kendi nefsini, kendi çıkarlarını ortadan kaldırmaktır. Bu düşünceyi ortadan kaldırmaktır. Yani nefsini hiçbir şekilde nefsinin istediğinin isteğine, yani nefsinin seni üretmek istediği sonucu asla ve asla olayın içerisine katmamaktır. Ve hakkı, doğruyu, gerçek neyse onun üzerinde kendi kazanç, kendi çıkarlarını ortadan kaldırarak, onları düşünmeden gerçeğe odaklanmaktır. Bunu yaptığımız her işimizde eğer ki gerçekten kendi çıkarlarımızı bir kenara bırakıp hak olanı, gerçek olanı anlama üzerinde düşünürsek o zaman çok şey anlarız, çok şeye tanık oluruz. Zaten Kur'an da bize samimiyetle açılan bir kapı. Samimi olarak yaklaştığımız zaman bu dünyada göreceğiz ki bizim aslında daha iyi bir seçeneğimizin olmadığını göreceğiz. Bizim daha Kur'an'la yaşamaktan daha iyi bir ihtimalimizin olmadığını, hayatımızda daha güzel şeyler hiçbir şekilde alamayacağımızı, hayatımızın bu hayatımızın anlamlanmasını ve gerçekten iç huzurdan aklımızın eriştiği bilge seviyesine kadar, doygunluk seviyesine kadar birçok hiçbir hazın, hiçbir mutluluğun vermediği keyfe, haza, huşuya tanık olacağız. Gerçekten samimiyet çok önemli. Samimi olmak için de kendi çıkarlarımızı ön planda asla ve katta düşünmeden, eğer ki samimi, kendi çıkarlarımızı, bu neden çok tehlikeli biliyor musunuz? Şununla kapatacağım şimdi videoyu, çok daha uzun olmasını istemiyorum. Biz samimi değil de kendi çıkarlarımıza göre, mesela Kur'an okuyoruz diyelim yine.
Bu bizim nefsimizin bizden istediği sonuçları herhangi bir şekilde üretmemiz çok zor değil. Ama onun doğru olma ihtimali işte o çok zor olur. Allah hepimizi samimiyet ile ona yönelen, doğru yolu arayan ve Kur'an'ı dosdoğru samimi bir şekilde okuyup üzerinde düşünen, tefekkür eden ve bu dünyadan başlayarak sonsuz kazanca ulaşanlardan eylesin. Allah'ın rahmeti hepimizin üzerine olsun. Evet, tekrardan şunu da kapatalım ki eğer ki samimi olarak bakarsak, Rabbimizin ayetlerini okuyup üzerinde düşünürsek, gerçekten her yer Rabbimizin mucizeleriyle dolu. Bize bu yeri döşek yapıp, göğü bina yapıp, bizi sayısız sayamayacağımız çok nimetle nimetlendirip, bizi imtihana alan Rabbimize en güzel şekilde ulaşmak için imtihanda olduğumuzu farkına varıp her daim onunla, onun istediği gibi, onun hoşnutluğunu kazanacak şekilde yaşamayı hayatımızın merkezine almamız lazım. Aksi takdirde bir kere, bir kere yuvarlandık mı zaten peşi sıra nereye kadar gittiğimiz dahi artık fark edemiyoruz. Gittikçe batıyoruz. Allah hepimizi bundan korusun. Esselamun Aleyküm Muhammed Raşit Yılmaz. Görüşmek üzere.